İyi günler değerli takipçilerim. Köylü bacınızın mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Değerli takipçilerim, Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Bugün sizlere milföylü pratik mantı yapımı paylaşacağım. Buyurun tarifime geçelim. Öncelikle ben on iki parça şey kullanacağım. Milföy hamuru. Şu şekilde. iki yüz gram kıymamız vardı. İçine bir tane soğanı ince ince kıydım. <clears throat> Azıcık bir tutam da dam, e, maydanoz ince ince kıydım. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz biber attım. Kırmızı toz biber. İçimizi hazırladım. Ben top top haline getirdim. İçine koyacağım kıymalarımı bu mantımızın. Şimdi milföy hamurlarımızı şu şekilde gözüküyormuş. Milföy hamurlarımızı şu şekilde diziyoruz. Şöyle ortadan ikiye öncelikle bir kesiyoruz. Daha sonra bunları da böyle kesiyoruz kare halinde. Şu şekilde. Şu şekilde. Şu şekilde kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz milföylerimizi kare halinde kesmiş olduğumuz milföylerimize hazırlamış olduğumuz şu toplarımızdan birer tane koyacağız. Şu şekilde. Böyle pratik oluyor. Biraz büyük olmuş. Şu şekilde koyuyoruz.
Çok pratik oluyor. E, mantı canınız istediği zaman bu şekilde pratik bir şekilde gayet çabucak hemen bir şekilde yapıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Gayet pratik bir tarif. Özellikle çalışan bayanlarımız için falan son derece pratik ve lezzetli bir tarif, deneyebilirsiniz. Şimdi bu mantılarımızı şu şekilde şu şekilde şöyle ağzını yapıştırıyoruz arkadaşlar. Kenarlarını kapatabilirsiniz, kapatmayabilirsiniz. Şu şekilde. Bunları da tepsimize böyle diziyoruz. Şurada tepsimiz var. Şöyle. Şu şekilde tepsimize dizeceğiz. Bu şekilde kapatıyoruz. Şu şekilde. Mantı gibi de kapatabilirsiniz. Siz nasıl kapatırsanız kapatın arkadaşlar. Ben şu şekilde mantı şey yapar gibi diziyorum. Şu şekilde ters şekilde tepsimize diziyoruz. Yalnız çok sımsıkı dizmemiz, dizmeyelim. Araları pişmeyebilir. Çok sıkı dizdiğimizde o aralar çiğ kalabilir. Bir de milföy hamurlarımız yüksek ısıda güzel tel tel kabardığı için bunu yüksek ısıda pişireceğiz arkadaşlar. Öyle düşük ayarda pişirmeyeceğiz. Bunun güzel kabarabilmesi için, içinin güzel pişmesi, tel tel açılması için bunu önce yüksek ayarda pişireceğiz. Şu şekilde mantılarımızı kapatıyoruz. Böyle dizelim.
Şu şekilde mantılarımızı böyle tamamen bitene kadar bu şekilde dizeceğiz. Çok basit. Hemen deneyebileceğiniz bir tarif. Çok basit bir tarif. Gayet lezzetli. Pratik, çok pratik. Hemen deneyin arkadaşlar. Bu arada Ramazan-ı Şerif'e girdik. Ee, sizlerle çok güzel tarifler paylaşacağım arkadaşlar. Çok güzel yemek tariflerim var. Tatlı tariflerim var. Ondan sonra pilav tariflerim var. Beni izlemeye devam edin. Ee, benim atmış olduğum videolardan haberdar olmak istiyorsanız e, karşıda zil butonu var. O zil butonuna eğer tıklarsanız benden gelen bildirimlerden anında haberdar olursunuz. Bunu da özellikle hatırlatmak istedim değerli takipçilerim. Çok güzel şeyler paylaşacağım. Beni takipte kalın. Evet, bu şekilde mantılarım bitene kadar kapatma işlemine devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi yalancı boşnak mantımız. Ee, bunun mantımızın diğer ismi de yalancı boşnak mantısı. Ee, şimdi mantılarımız tamamen yapıldı, bitti. Üzerine birazcık sıvı yağ süreceğim. Şu şekilde. Yani isteyen sürmeye de bilir. Çünkü zaten milföy hamurlarımız da kendi yağlı olduğu için isteyen sürmeye de bilir. Onlar da yine sizin isteğinize kalmış. Sürebilirsiniz, sür, sürmeye de bilirsiniz. Evet, fırınımızı açıyoruz şimdi.
iki yüz derecede fırınımızı ısıtıyoruz. Ve milföylerimizi, milföylü bu boşnak mantımızı, yalancı boşnak mantımızı fırınımıza sürüyoruz. Üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Pişince görüşelim arkadaşlar. Evet değerli takipçilerim. Ee, kızaran mantılarımızın üstü için, üzeri için yağımızı birazcık sıvı yağ, bir kaşık da tereyağı kattım ben. Üzerinin sosu için. Bunu güzelce kızartacağız. Yalancı boşnak mantımızın üzerine sos olarak gezdireceğiz. Evet, yağımız şöyle kızardı. Şimdi üzerine bir dolu dolu pul biberimizi atıyoruz. Biraz daha atıyorum ben. Şöyle kısalım altını. Bir yemek kaşığı da toz kırmızı biber atıyorum. Şu şekilde güzelce karıştıralım sosumuzu. Arzu eden bir çay kaşığı da nane atabilir. Hani biz bu şekilde sevdiğimiz için ben böyle yapıyorum. Arzu edenler üzerine bir çay kaşığı da nane atabilir sosumuzun üzerine. Sosumuz hazır. Kapatalım ocağımızı. Evet değerli izleyicilerim. Yarım saat falan fırınımızda boşnak, yalancı boşnak mantılarımızı kızarttık. Şimdi servis edeceğiz. Servis tabağımıza alalım. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel kızardılar. Şu şekilde alalım.
Evet değerli izleyicilerim, şu anda tabağımız hazır. Şu şekilde sarımsaklı yoğurtlarımızı gezdiriyoruz. Arzu eden sarımsaksız yoğurtla da yiyebilir. Bizim damak tadımıza bu şekilde uyduğu için biz bu şekilde yapıyoruz. Yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalımda kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.